Ordan Burdan kanalından herkese selamlar değerli takipçilerimiz. Bu cuma BİM'de neler var? 9 Eylül kataloğuna gelin hep birlikte teker teker bakalım. Fakir Atria elektrikli süpürge 1450 TL. Küsuratları yuvarlayayım ben. Molinella çift kişilik nevresim takımı 249 lira. 9 Eylül bu hafta Cuma günü BİM'de Chef's Tava 28 santim 89 lira. Kare cam kase 26 santim 49 TL. Lav kulplu cam bardak ikili şekilde satılacak 32,50 yarın yani Cuma günü BİM mağazalarında. Lav kapaklı cam saklama kabı 315 cc 10 lira. Okyanus Home askı çeşitleri ikili 8,50. Dijitsu 32 inçlik televizyon 2300 lira. Casilda Home ikili banyo paspas seti arkadaşlar, bu da 129 TL, mürdüm veya böyle lila rengine benziyor. Lav meşrubat bardağı üçlü 47,50. Yeni gelenler hoş geldiniz değerli dostlar. Beğen butonuna bastığınız için de teşekkür ederim destekleriniz için. Okyanus Home dolap içi raf 29,50. Okyanus Home tek fiyatlı mutfak ürünleri, soyacaklar var, açacak var 7,50 ne alırsanız. Xiaomi Redmi 10 cep telefonu 4500 lira. Alcatel Go 1 bu da cep telefonu 1300 TL, 16 GB'lık daha hesaplı. Dolphia ikili desenli silikon yastık 119 lira. Casilda Home mini ütü masası, bu da pratik ürünlerden, farklı desenleri de var 99 TL. Lav kapaklı cam saklama kabı 375 cc 15 lira. 9 Eylül bu cuma BİM'de Okyanus Home tek fiyatlı mutfak gereçleri 16,50, fırça, spatula, maşa olmak üzere tane fiyatı. Alpina üçlü bıçak seti ve şef bıçağı var. Set fiyatı 74,50. Okyanus Home kare kahvaltılık farklı renk seçenekleriyle, tam zaten kahvaltıda da 3-4 çeşit yiyoruz herhalde, 69 lira. Böyle çeşit çeşit 10 çeşit 15 çeşit açık büfe kahvaltı yapıyor musunuz evde? Yani klasik ne olur kahvaltıda? Zeytin, peynir, reçel, meçel. 69 lira altılı su bardağı. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 18 litre 49 lira. Xiaomi Redmi 9C cep telefonu var değerli dostlar. Bunun da fiyatı 3600 TL. Güvenlik kamerası, lens özelliği ve odak özelliği de yazıyor. Yaklaşık fiyatı 1000 TL.
Kuba S15 elektrikli bisiklet. Bu yakıta gelen zamlardan sonra elektrikli araçları çok sık görüyoruz sokaklarda. Siz de öyle mi düşünüyorsunuz? 7000 lira. Dijitsu 58 inçlik Android televizyon 7000 TL. Prover çift akülü vidalama seti 10.8 voltluk 499 lira. House Pratik Mini tornavida seti 75 lira. Tornavida seti beşli blister ambalajında düz tornavida var, yıldız tornavida var, 64.50 set fiyatı. 4+1 merdiven 319 lira. Şimdi ev gereçleri, nalbur malzemeleri var. Mesela manuel kapı kilidi 29.50 farklı ürünler arasında. Cam menfezi var 10.50. SGS profesyonel oto fırçası siyah takozlu. Bu daha yumuşak uçlu, aracınızı fazla çizmiyor, 24.50. SGS Speed nitril kaplı örme eldiven 9.75. Pense var 99 lira SGS markasıyla. Çocuk adaptörlü klozet kapağı 89 lira. Şerit metre 5 metrelik olarak 44.50. Lavabo açma sustası 3 metre, tıkanıyor illaki lavabolar, borular. Bu da böyle gidiyor yani, açıyor. Nerede tıkanıklık varsa 34.50. SGS hızlı yapıştırıcı, aktivatör artı yapıştırıcı. O küçük tüptekini sürüyorsunuz, spreyini de sıkıyorsunuz, böyle bayağı bir sağlam tutuyor, 32.50. Oppo A16 cep telefonu 4 GB RAM 64 GB dahili hafızasıyla 3900 lira. Polo Smart'ın akım korumalı uzatma kablosu 3 USB, 3 de priz girişi var, 129 TL. Çok amaçlı özel bantlar. Tabi neler var? Yama bandı, magnet bant, sızdırmaz bant, montaj bandı, askı, böyle bir sürü çeşidi var. 19.50 tane fiyatı. SGS pas sökücü sprey kapı gıcırtılarına birebir 27.50. SGS plastik çek pas 55 santim genişliğinde 22.50 ama bunun sapı yok arkadaşlar. Söyleyelim. Onun için ayrıca almanız lazım. Yani hani resimde görsel olarak konmuş ama satılan sadece başı 22.50. SGS çelik tel fırça 19.75. Yeni gelen abonelerimiz, değerli dostlar, vefalı arkadaşlarımız, hoş, hoş geldiniz diyelim yayınımıza. SGS profesyonel yer fırçası daha sert 19.50. SGS akrilik silikonize çift taraflı bant 14.50. House pratik titreşim önleyici aparat dörtlü 59 lira. SGS ahşap saplı çekiç 200 gramı ucundaki ağırlığı 34.50. SGS kapı pencere bandı, artık yavaş yavaş sonbahar geldi, soğuklar da başlayacak. Tam böyle kış soğuklar bastırmadan ihtiyacı olanlara duyurulur 29.50.
SGS metal sabit sırık, böyle boya moya yaparken herhalde fırça ucuna 29,50. SGS mucize temizleme pastası yağ, küf, kireç ve zor lekeleri yok ediyormuş. 500 gram 21,50. SGS cam kazıma aparatı artı üçlü yedek bıçağı 19,50. Yan keski 99 lira, kabloları falan kesmek için. Karga burnu var 99 lira. Alyen anahtar takım 9'lu seti incesinden kalınına doğru 69 TL. Mıknatıslı alüminyum mini su terazisi 39,50. Class tape tekli koli bandı, bu da 40 metrelik 12,50. SGS profesyonel emniyet kilidi metal gövdeli 19,50. SGS halı kaydırmaz bant, bu da 10 metrelik 19,50. SGS boyacı spatulası 19,50. SGS F50 tüp silikon 15,50, bu da kuvvetli yapıştırıyor herhalde. 11 parçalık punch seti var 75 lira. Silikon tabancası artı silikon 69 TL. Montaj tamir seti 167 parçadan oluşuyor. Vida, dübel, çivi, kroşe falan var herhalde bir sürü. 59 lira. Sensörlü tuvalet ışığı 49 TL. Sprey boya parlak veya parlak siyah ya da beyaz 29,50. SGS boyacı seti beşli. Hışır örtüsü, ızgarası, fırçası, rulosu, bandı 59 lira. SGS derz tamir dolgusu 29,50. SGS cırt kelepçe seti 45'li 24,50. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. SGS kontrol kalemi ve elektrik bandı seti 19,50 set fiyatı. SGS tamir bandı 19,50. Kapı önü paspası 40'a 70 santim 89 lira. Şimdi Harry Potter hayranlarına özellikle duyurulur. Harry Potter temalı farklı ürünler var. Mesela ajanda 79 lira. Masaüstü ahşap kalemliği 49 TL. Bunlar hep Harry Potter lisanslı, Harry Potter karakterinin o romandaki, o hikayedeki, senaryodaki ürünler. Biblonot tutacağı 27,50. Kumbara 12,50. Hobby Life desenli kahve bardağı 5,50. Kitap görünümlü kasa kilitlenebilir anahtar dahil 129 lira Harry Potter'lı. Sürpriz kutusu aynı temalı 129 lira. 250 parça yapbozsa 27,50. Amerikan servisi 12,50. Roza altın ıslatan bebek. Bakalım oyuncaklarda çocuklar için neler var? 149 lira. Gürbüz Yayınları ışıklı küre 20 santim 129 TL. Lelia bisikletli ve scooterlı bebek tanesi 119 lira. Piccolo Mondi uçurtma 79 TL. Vudoy takçak 59,50.
Uçar oyuncak ikili inşaat seti 59,50. Karma oyuncaklar farklı çeşitlerde 44,50. Oyun hamuru seti 34,50. Dörtlü oyun hamuru 19,50. 70 parça puzzle farklı çeşitlerde 17,50. Parıltı şekilli hayvanlar serisi kitaplar 11,50. İnkılap karma aktivite kitapları 14,50. Bemi ahşap tablalı satranç takımı 79 lira. Piccolo Mondi peluş bileklik 49 lira. Karma hikayeler farklı çeşitlerde, bunların da tanesi 17,50. İzlediğiniz ve destek olduğunuz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bir video daha gelecek, haberiniz olsun geç saatlerde.